Mı Simon der ki? Tamam. Ben size hemen açıklıyorum. Çocuklar, dinliyoruz. Şimdi Simon der ki oyunumuz şöyle. Biz Simon'ın dediği şeyleri yapıyoruz, demediği şeyleri yapmıyoruz. Basit örnek veriyorum. Simon der ki çömel dedi. Çömeldik. Tamam mı? Çömeliyoruz. Simon der ki çömel dedi. Simon der ki ayağa kalk dedi. Kalktık. Simon der ki zıpla. Bravo. Şimdi oyunu hemen basitçe açıklıyorum. Örneklerini yapıyorum. Öyle daha rahat anlayın diye. Çömel dediğimde çömelmiyoruz. Neden biliyor musunuz? Çünkü Simon demedi. Sadece Simon'ın dediği şeyleri yapıyoruz. Anlaştık mı? Nasıl, zor bir oyun mu? Tamam, çok güzel. Hadi. Simon der ki çömel. Bravo. Ayağa kalk. Kalkmayacağız. Neden Simon dedi? Çömelin. Anlaştık mı? Oyunumuz böyle. Simon der ki ayağa kalk. Simon der ki ayağım ağrıyor de. Aa, ayağım ağrıyor. Tamam, çok güzel. Simon der ki koluma kramp girdi. Hadi. Tamam, bravo, çok güzel. Oyunu anlamışsınız. Simon der ki zıpla. Bravo. Durduk. Zıpla. Oo, elendiniz bak. Hepiniz elendiniz. Tamam. Devam edelim mi? Nasıl oyun? Zor değil mi? Tamam. Şimdi Simon der ki etrafında bir kere dön. Döndük. Bravo. Zıpla. <laughs> Hepiniz elendiniz. Tamam, şimdi çocuklar, bizim bir şarkımız var. Şarkımızın adı Heykel. Bilen var mı? Tamam şimdi. O zaman heykel müziği çalsın mı? Tamam, haydi bakalım.
Bravo. Heykeller Canlanır, insanlar gelince donatılır.
Aralarda duruyoruz.
Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma. Müzede heykeller her gece canlanır, insanlar gelince donatılır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma. Şöyle mi dursam?
Sen bunu çekme, gizli şey arayacağım burada.
Böyle mi dursam? Aşağıda mı? Yukarıda mı? Yoksa bir arkadaşınla mı?
Bravo, haydi.
Müzede heykeller her gece canlanır, insanlar gelince dona kalır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma. Müzede heykeller her gece canlanır, insanlar gelince dona kalır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma. Şöyle mi dursam, böyle mi dursam, aşağıda mı, yukarıda mı, yoksa bir arkadaşımla mı? Müzede heykeller gece canlanır, insanlar gelince dona kalır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma. Sen bir heykelsin eskiden kalma. Sen bir heykelsin eskiden kalma, kalma.
Bravo, kocaman bir alkış.